Sanatın Kadın Sesleri Eylül. Hazırlayan Selvet Bayraktar Tokat. Selvet Bayraktar 2 R ile @hotmail.com. Seslendiren Ecem Zafer. Merhaba değerli takipçilerimiz. Kitap, sergi, tiyatro ve sanata dair farklı haberlerle yine sizlerleyiz. Önce başlıklar. Hikayesinde Senden Bahsetti prömiyere hazırlanıyor. Selin Yeninci Emmy jürisine seçildi. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Sevil Üstekin hayatını kaybetti. Bir kitap önerisi. Saç Örgüsü. Frida Kahlo'nun günlükleri ilk kez Türkiye'de. Hikayesinde Senden Bahsetti prömiyere hazırlanıyor. İstanbul'un ilk oyunu olan Hikayesinde Senden Bahsetti, 18 Ekim'de Kumbacı 50'de prömiyer yapacak. İlkay Yıldız'ın yazdığı, Ayşegül Bahtiyaroğlu Tekin'in yönettiği ve Gizem Aldemir'in başrolünü üstlendiği oyun, izleyicileri derin bir yolculuğa çıkarıyor. Oyun beyaz yakalı, iyi eğitimli, zeki, komik ve yalnız bir kadın olan Ayşe Parla Soyluer'in hikayesini anlatıyor. Karakter evinde bir yangın sonrası o geceden geçerken, yangınla ilgili kurtuluş planları yaparken çocukluğu, ailesi ve kendi iç dünyasıyla yüzleşiyor. Hikayesinde Senden Bahsetti, yalnızlaşmaya itilmiş bir kadının mahrem dünyasını esprili bir dille sahneye taşıyor. Oyundan alıntılarla Ayşe Parla'nın içinde bulunduğu durumu şöyle özetliyor. Pardon, bu işlere tam olarak kim bakıyor? Bu pozitif enerji işlerini soruyorum. Hangi departmana bağlı? Göklerden gelen bir kararla geleceğime erişim engeli getirilmiş olabilir mi? Aynı zamanda hem öksüz, hem yetim, hem uyumlu, hem de başarılı olamazsınız. Eğer bunların hepsi birden olursanız sizden nefret ederler ve sizi yok sayarlar. Benim de var bir iki tane görünmez arkadaşım ifadeleriyle karakterin içsel çatışmaları ortaya konuyor.
Hikayesinde Senden Bahsetti 18 Ekim'de Kumbacı 50'de, ardından 21 Ekim'de Kadıköy Boğa Sahne'de izleyiciyle buluşacak. Oyunun künyesi ise şöyle. Yazar İlkay Yıldız, yönetmen Ayşegül Bahtiyaroğlu Tekin, oynayan Gizem Aldemir, müzik Sezen Aksu, yürütücü yapımcı Tunç Zilelioğlu, afiş tasarımı Atilla Karabay. Selin Yeninci Emmy jürisine seçildi. Bu yıl 52.si düzenlenecek olan Uluslararası Emmy Ödülleri'nde ödül sahiplerini belirleyecek jüri üyeleri arasında bir Türk de yer alıyor. Oyuncu ve yapımcı Selin Yeninci Emmy Ödülleri jürisine seçildi ve bu göreve layık görülen ilk Türk kadını oldu. Ödül töreni 25 Kasım'da New York'ta yapılacak. 16 Ocak 1988'de İstanbul'da doğan Selin Yeninci, İzmir Atatürk Lisesi'nde tiyatro bölüm başkanlığı yaptı. 2011 yılında 9 Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk Bölümünden mezun olduktan sonra Haluk Bilginer'le Oyun Atölyesi'nde Macbeth ve Don Juan'ın Gecesi gibi profesyonel oyunlarda rol alarak kariyerine başladı. Yeninci, Vicdan dizisinde Hande karakterini canlandırdı ve 2012 yılında İstanbul Halk Tiyatrosu'na katıldı. Ayrıca Ah Neriman ve Kaçın Kurası dizilerinde oynadı. Sinemada Olur Olur ve Toz Ruhu gibi filmlerde rol aldı. Yeşilçam'ın usta oyuncusu Sevil Üstekin hayatını kaybetti. Kapıcılar Kralı ve Şabanoğlu Şaban gibi Türk sinemasının pek çok unutulmaz filminde rol alan Sevil Üstekin yaşamını yitirdi. Usta oyuncunun vefatını Filmsan Vakfı duyurdu. Yapılan açıklamada oyuncu Sevil Üstekin'e Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz denildi. Sevil Üstekin 1 Aralık 1945 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Üsküdar Amerikan Kız Lisesi'nde okudu. Muhsin Ertuğrul'un başkanlığında özel bir tiyatro okulunda LCC Language and Culture Center 3 yıl eğitim gördü. 1969'da Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı oyunuyla profesyonel oldu. Bizim Tiyatro, Gazete Tiyatrosu, Ali Poyrazoğlu Tiyatrosu, Gülriz Sururi Engin Cezzar Tiyatrosu, Nisa Serezli Tolga Aşkıner Tiyatrosu, Dostlar Tiyatrosu, Şan Tiyatrosu ve Dormen Tiyatrosu'nda çalıştı.
Burada çalıştığı ve kendisi gibi oyuncu olan İsmet Üstekin'le evlendi. Kemal Sunal ile Kapıcılar Kralı filminde oynadı. 1976 yılından itibaren sinema filmlerinde rol aldı. Şabanoğlu Şaban, İyi Aile Çocuğu, Garip ve Şalvar Davası filmlerinde de oynadı. 1992 yılında Mahallenin Muhtarları dizisinde 10 yıl süreyle Müzevir Müzeyyen karakterini canlandırdı. Daha sonra ise Koçum Benim, Erkek Sen Seyret ve Memur Muzaffer dizilerinde rol aldı. 2010 yılında TRT ekranlarında yayınlanmaya başlayan Yerden Yüksek dizisinde Ülfet Nine rolünü canlandırdı. İki kez Avni Dilligil ödülü kazanan sanatçının bir de TV ödülü vardır. Bir kitap önerisi: Saç Örgüsü. Bu kitap Letitia Colombani tarafından yazıldı. 40 dile çevrildi. 20'den fazla ödül alan Saç Örgüsü adlı roman 2020 yılında Yan Pasaj Yayın Evi tarafından yayımlandı. Çaresiz hissedenler, köşeye sıkıştığını düşünenler. O zaman ilk fırsatta okumalısınız bu eseri. Bu gerçek özgürlüğün söylemle değil, dişle, tırnakla, mücadeleyle gerçekleşebileceğinin hikayesi. Üç kadın, üç hayat, üç kıta. Tek bir talep: özgürlük. İtalya. Giulia, babasının atölyesinde çalışan genç bir kadın. Babasının geçirdiği kaza sonrası nesillerdir faaliyet gösteren aile yadigarı o atölye ile ilgili bir gerçekle karşı karşıya kalıyor. Giulia'nın iki seçeneği var. Ya içinde sıkıştığı koşullardan kurtulmanın yolunu bulacak ya da orada boğulacak. Kanada. Başarılı ve tanınmış avukat Sara, çalıştığı hukuk bürosunda uğruna ömrünü harcadığı terfinin arifesinde bir şey fark ediyor. Bir hastalık. Tüm kariyer planları alt üst olmak üzere. Hindistan. Smita, kast sisteminin en alt tabakası olan Dalitlerden biri. Tek bir hayali var. Kızını içinde bulundukları yoksul ve acınacak hayat koşullarından kurtarıp okula gönderebilmek. Birbirlerinden habersiz ve ayrı dünyalarda yaşayan Giulia, Sara ve Smita'nın hikayesi bu. Kapağını açacağınız bu kitapla önünüze serilecek olan, birbirlerine ne kadar yürekten ve eşsiz bağlarla bağlı olduklarını bilmeden kaderlerine razı olmayıp savaşmaya karar veren üç kadının umut ve dayanışmayla dokudukları hayatları. Bu kitabı okurken ailesini insan dışkısı temizleyerek geçindiren Smita ve onun dünyalar güzeli kızı Lalita'nın öyküsünü öğrenince bir lokma daha diyerek çocukların arkasından kaşıkla koşturan, dünyayı kendi çocuklarının etrafında döndüren ailelerin varlıklarına isyan etme ihtimaliniz çok yüksek.
Üç farklı kıtada, üç farklı ülkede, üç kadının özgürlük arayışı, ayakta kalma mücadelesi, erke teslim olmama direnci. Hindistan'da Dalit kadınlarının yaşam öyküsünü öğrendikten sonra asla dünkü siz olamayacaksınız. Smita'nın mücadelesi hem düşündürecek hem de sömürü düzenini sorgulatacak hepimize. Onun direngenliği, zincirlerinden kurtulmaya çalışan her kadına rehberlik edecek. Frida Kahlo'nun günlükleri ilk kez Türkiye'de. Türkiye'nin uluslararası marka değerine katkıda bulunmak amacıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından düzenlenen Türkiye Kültür Yolu Festivali bir ilke ev sahipliği yapacak. Frida Kahlo'nun günlükleri sergisi, Türkiye'de ilk kez Kültür Yolu Festivali kapsamında 28 Eylül'de İstanbul Grand Pera Tarihi Bina'da sanatseverlerle buluşacak. 20. yüzyılın önde gelen Meksikalı ressamlarından Frida Kahlo'nun kişisel günlüklerinden esinlenerek hazırlanan dijital sergi, aynı zamanda dünyada günlükler özelinde hazırlanan ilk sergi olma özelliğini taşıyor. Proje yönetmenliğini Cengiz Ay Yıldız ve Koray Özdemir, eş küratörlüğünü Ayşe Demirci ve Dilay Duman'ın yaptığı fiziksel ve dijitalin bir kombinasyonu olan Phygital sergi, Kahlo'nun içsel dünyasına ve sanatsal yolculuğuna derin bir bakış açısı sunuyor. Yapay zeka destekli kişiselleştirilmiş interaktif deneyim alanlarından dijital enstalasyonlara kadar birçok yeni nesil teknolojinin kullanıldığı sergi, ölümünden neredeyse 68 yıl sonra bile ikonik bir figür olarak ışıldayan evrenine dokunma fırsatı sunuyor. Frida Kahlo'nun günlüklerinde yer alan düşünceler, duygular ve ilham kaynaklarıyla doğrudan bir etkileşim kurma fırsatı sunan sergi, ziyaretçilere unutamayacakları benzersiz bir deneyim vaat ediyor. Tutkunun, acının ve sanatın derin izlerini keşfetme fırsatı sunan Frida Kahlo'nun günlükleri 26 Ekim'e kadar Grand Pera tarihi binada görülebilir. Frida Kahlo'nun hem sanatsal dehasını hem de yaşam gücünü kutlayan sergi, 2 Kasım ve 30 Kasım arasında ise Antalya'da sanatseverlerle buluşacak. Gelecek sayımızda sanata ve kadına dair yepyeni başarı hikayeleri ve haberleriyle görüşebilmek umuduyla. Sevgiyle kalın. 21 Eylül 2024.